Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine bir gün adına göre toplama işlemi yapmaya çalışalım. Tablomuz var ve burada tarihlere karşılık gelen gün adlarını metne çevir text fonksiyonuyla buluyoruz. Daha sonra da markaları buraya aldık. Her bir markanın gün bazındaki toplamını alacağız. Dolayısıyla çok e topla SUMIFS pratik bir yöntem. E, geldik çok e toplaya arkadaşlar. E, nereyi toplayacağız? E'yi sabitliyorum F dört ile çünkü sağa doğru çekeceğim, kaymayacak. Ölçüt aralığımız ne? Marka ve yaş. Önce bunu alalım. E, ölçüt aralığımız tarihlerin olduğu sütun. Onu da sabitledim. Ölçütün buradaki gün adı F dört ile bu sefer iki basışla sadece satır kilitlemesi yapıyorum. Çünkü I'ya doğru dönecek. Geldik üçüncümüz markada. Orayı da sabitledim. Ve markadan da burada bunun sabitlemesine üç dört F basıyorum. Sütun taraflı. Bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi e, toplamları almış oldum.